Göksu ve Sudem iki başarılı, gelecekte milli belki de bayrağımızı göndere olimpiyatlarda çektirecek kadar da iddialı sporcular. Yüzme branşında faaliyet gösteriyorlar. Henüz 16 yaşındalar ve İstanbul'da geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen yarışmalarda dikkat çektiler. Çünkü uzun zamandır kırılamayan rekorları kırdılar. Çeşitli dereceler elde ettiler. Bir detay var. Eskişehir'de yüzmeyle ilgili antrenman yapabilecekleri bir salon, bir yüzme havuzu yok. Ama onlar bu antrenman eksikliğini Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yüzme havuzunda gerçekleştirdiği antrenmanlarla gideriyorlar. Bir de vefalılar bu imkanı sağladığı için Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısına Büyükşehir Belediyesi nezdinde teşekkür etmeye gelmişler. Şehirdeki yüzme havuzu sıkıntısı nedeniyle antrenmanlarını Kent Park'ta bulunan Büyükşehir Belediyesi'ne ait kapalı yüzme havuzunda gerçekleştiren 16 yaşındaki Eskişehirli yüzücü Göksu Doğan ve Sudem Denizli, İstanbul'da düzenlenen yarışlarda önemli başarılara imza atarak dikkatleri üzerine çekti. Türkiye Açık Yaş Kısa Kulvar Milli Takım seçmelerinde 12 yıldır kırılamayan 50 metre sırt üstü rekorunu kıran Göksu Doğan ve Turkcell Açık Yaş Kısa Kulvar Milli Takım seçmelerinde 200 metre sırt üstünde rekor kıran Sudem Denizli, yarışlar sonrasında Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ziyareti gerçekleştirdi.
Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Büyükerşen'in de selamlarını ve tebriklerini iletiyorum.
Genel Sekreter Yardımcısı Deniz Kaplan'la bir araya gelen Göksu Doğan ve Sudem Denizli, hedeflerinin 2024 olimpiyatlarında A kotası olmak olduğunu ifade etti. Genç sporcuların her zaman destekçisi olduklarını ifade eden Deniz Kaplansa, Göksu Doğan'la Sudem Denizli ile ailelerini ve antrenörlerini tebrik etti. Kaplan, Büyükşehir Belediyesi olarak Eskişehir'de amatör sporları ve sporcuları daha ileri taşıyabilmek için Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairemiz var. Spor yapma imkanı olmayan vatandaşlarımızı sporla tanıştırıyor, amatör sporcularımızın gelişimine katkı sunmak için salonlar açıyor ve bu salonları da ücretsiz olarak kendilerine tahsis ediyoruz dedi.
Başarılarınızın devamını diliyorum.